Selam herkese. Ben Selin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul Vlog'undan sonra, yani İstanbul Vlog'unda sormuştum hani İstanbul'da yaptığım alışverişleri görmek ister misiniz diye. Bugün alışveriş videosu çekeceğim. Neler aldım İstanbul'dan onları göstereceğim. Böyle derledim, topladım çünkü bayağı oldu geleli. Böyle poşetlerde değildi zaten, yerleştirmiştim yerlerine. Sadece bir kısmı burada katlı bir şekilde tutuyordum ama çok da bir şey yokmuş, <laughs> onu fark ettim. Sadece bir parça var. Büyük bir <laughs> meblağı ona yatırdığım için tek bir parçaya çok fazla, çok adetli parça bir şey alamamışım. Ama yine de en küçük fincandan en büyük parçaya kadar aldığım her şeyi sizinle paylaşıyor olacağım. O zaman şimdi en küçük parçadan başlıyorum. Hatırlarsanız İstanbul Vlog'da önce cumartesi günü Ikea'ya gitmiştim. Ikea'dan ne aldım? Önce şu kupayı aldım. Şöyle gri, böyle düz, çok basic. Biliyorsunuzdur muhakkak bu Starbucks'ın klasik bir siyah ve beyaz modeli var ya. Sadece şurada Starbucks yazıyor. Ben o kupayı çok beğeniyordum ama bana biraz pahalı geliyordu. Yani alıp almama konusunda çok tereddütlüydüm. Ama böyle o şıklığı, sadeliği, tasarımı da çok hoşuma gidiyor onun. Ben bu kupayı ona çok benzettim. Bakın. Bence sadece burada Starbucks yazmıyor. Onun haricinde her şey aynı. Böyle bunu fotoğraf çekimlerine falan hem kullanırım hem de böyle çok şık, çok hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gitti bu da, yani ona çok benzettim. O 150 lira, bu 15 lira. İlk önce Ikea'dan bunu aldım. İkinci olarak Ikea'dan <laughs> Ali Efe'ye şu basamağı aldım. Şöyle. Artık yani böyle ben onu parka dışarı falan götürüyorum ya, bu korona yani çok sakınan göze çok batar evet, ama hani ben yine de çok şey yapmıyorum. Yani evet dikkat ediyorum ama böyle parkta bahçede böyle hani elleriyle tırmanıyor ediyor. Ben bakıyorum eline ağzına vesaire götürmediği sürece çok müdahale etmemeye çalışıyorum ona. Enerjisini atsın diye. Geldiğimizde artık mesela sürekli kucağıma alıp onun ellerini yıkıyoruz. Onun da çok hoşuna gidiyor. Zorlanıyor. İşte akşam dişlerimizi beraber fırçalıyoruz falan. Artık böyle bir basamağa ihtiyaç duyuyorduk. Bu öğrenme kuleleri falan da var. Onlar hem çok yer kaplıyor. Böyle uzun ömürlü, uzun süre kullanır. İleride duş alırken üzerinde de oturur. İşte odasında bir şeye tırmanırken üzerine de çıkabilir, banyoda da kullanabilir. Böyle çok amaçlı olduğunu düşünüyorum yani ihtiyaç duyuyordum böyle bir şey. Şimdi artık bunun üzerine çıkacak, beraber diş fırçalayacağız. Ellerini rahat rahat yıkayacak. Bunu aldım. Çok gösterecek bir şey miydi bilmiyorum ama dediğim gibi aldığım her şeyi göstereceğim. Daha sonra English Home'dan Şöyle tekli, bu ikiliydi ama ablamla bunu tekli tekli aldık. Yani birini o aldı, birini ben aldım. Sadece böyle çok beğendiğimiz için, çok da fincanımız olduğu için böyle artık çok yer kaplamasın diye. Şöyle bir fincan. Yani rengi falan böyle bu metalikliği, yanar dönerliği falan çok hoşumuza gitti bizim. Böyle bunu aldık. Daha sonra bir tanesini giydim çorabın. Şöyle rengarenk, meyve desenli. Kutusundaydı bunlar. Şöyle yeşil, sarı. <laughs> Bunları çok beğendim. Kırmızısında kiraz vardı. Onu giydim. Kırmızı. Ve şöyle yeşil, avokado, meyve desenli. Bunda portakal var. Bunda muz var. Bunda da blueberry var. Bir de kırmızısı vardı. Onda da kiraz var dediğim gibi. Böyle 5 çift <laughs> çorap aldım. Daha sonra Zara'dan Ali Efe'ye, yani eskiden İstanbul'dayken işte eşimin işi dolayısıyla sadece işte senede bir hafta tatile gidebiliyorduk. Ama artık burada deniz memleketinde yaşıyoruz, Çanakkale'de. Çok sık denize gideceğiz bu yaz. Aliş'i de çok sık götüreceğim. Dolayısıyla ona şöyle, şunun güzelliğine bir bakar mısınız lütfen? Şu renklerin tonuna, renklerin güzelliğine. Zara'dan Ali Efe'ye şöyle bir deniz şortu aldım. Ben kaç almışım bunu? 2-3 yaş almışım. Keşke 18-24 alsaydım. Niye 2-3 yaş almışım ki? 12-24. 12-24 olabilirmiş. Biraz büyük almışım galiba. Neyse seneye de giyer. Şöyle bir deniz şortu aldım ona. Çok güzel. Böyle bu yaz bunu denize giderken giyecek oluşum. Yine onun üzerine diye düşünmedim ama şöyle şu rengi çok seviyorum ben. Şöyle düz basic. Şurada sadece cep detayı olan bir tişört aldım. Ama bunun içindeki tonlarla da şöyle çok güzel oldu bu. Bunun altında bir de böyle bir sandalet hayalim var. Böyle çok güzel takım olur bunlar yazın. Böyle bir şey aldım Aliş'e. Daha sonra kendime bir butikten benim abim basket oynuyordu. Daha sonra dizlerindeki bir sakatlıktan ötürü basketi bırakmak zorunda kaldı. Yani aslında kariyerinin tam başındayken profesyonel oynayacakken oynayamadı falan. Bizim evde o yüzden hep basket maçları izlenir. Ben de basket maçı futbol maçından daha çok severim böyle izlemeyi. Çok keyif alırım vesaire. Ve hani abim de öyleydi. Herhalde ondan esinlendim ya da ondan böyle bende bir şey kaldı bilmiyorum. Ben bir Michael Jordan hayranıyım. Gerçekten çok seviyorum. Hatta Netflix'te onunla ilgili Böyle onun kariyerini, onun hayatını vesaire anlatan bir belgesel var. Hani ilgiliyseniz, seviyorsanız, izlemediyseniz mutlaka izleyin. Onu izledikten sonra ona olan hayranlığım bir kat daha arttı. Hatta Nike'ın da sanırım yanlış hatırlamıyorsam Michael Jordan'la ilgili bir koleksiyonu var. Ya bu Nike'tan değil tabii ki. Ama böyle bu bir butikte rastladım ben buna. Bunun eşofman altı da vardı ama onun kalıbını çok beğenmedim, eşofman altının kalıbını. Şöyle beyaz, içi şardonlu, şöyle uzun, oversize. Şurada şöyle Jordan yazıyor. Şurada da şöyle onun meşhur smaçlarının olduğu Jordan yazan şöyle bir sivit aldım. Çok beğendim bunu. Daha sonra bunu böyle gösterince çok anlaşılmayabilir. Şöyle bir bluz aldım. Bunun yazın kot şortlarla çok güzel olacağına inanıyorum, düşünüyorum. Denedim zaten, çok güzel oldu. Duruşunu şöyle şuraya bir yere fotoğraf olarak bırakacağım bunun sitesinden görüntüsünü alıp. Mankendeki görüntüsünü. Şöyle mavi, pötükareli, böyle buraları fırfırlı, şöyle düşük omuzlu kullanabilirsiniz. Böyle de kullanabilirsiniz. Şöyle bilekleri şöyle büzgülü, lastikli buradan. Ya o kadar tatlı duruyor ki şöyle. Yani anlatamam, çok hoşuma gitti benim. Yazın bunu ben beyaz kot şortla da mavi kot şortla da çok kullanırım. Çok beğendim bunu da. Böyle bir şey aldım. Kendime uzun zamandır istiyordum. Alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Renk konusunda karar veremiyordum. En sonunda kendime şöyle beyaz tuvalet terliği diyebilirsiniz ama ben çok seviyorum bunu. Hatta çoraplarla falan giyeceğim yani. Böyle kro diyenleriniz olabilir, bilmiyorum. Böyle beyaz pembe şeyleri var bunun. Şöyle Crocs'un terliklerini aldım. Hatta giyeyim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bence çok tatlı, çok güzel duruyor. Siz sever misiniz Crocs? Yani bu tarz şeyler sever misiniz? Annem bunları gördü ve dedi ki o ne öyle tuvalet terliği gibi ya falan filan dedi. Ona para mı verdim bir de falan dedi. Ama ben çok seviyorum. Bence çok güzel. Bir de Mesut'a. Şimdi ben böyle kendime sürekli bir şeyler alıyorum. İşte Ali Efe'ye de aldım falan filan ya. <laughs> İşte ona Mesut'a bir şey almadım. Mesut diyor ki tabii hep kendine al, bana hiçbir şey almadın değil mi falan diyor. Yani öyle desin diye değil de zaten hani bunu gördüm, beğendim. Çok hoşuma gitti bu tişört. Şöyle. Şurada kuru kafanın gözü mü bu? Kuru kafa gözlük takmış galiba. Öyle bir tasarım. Şöyle şurada bir baskısı var.
Şu aynı detay burada arkada da var. Şöyle bir Your Vision Create Your World diyor. Şöyle bir tişört aldım onun sırtında da böyle yazı baskısı olan. Jack Jones'tan aldım bunu. Onun ürünlerini seviyorum, çok kaliteli. Zara'dan çıkınca ben diğer markalara da artık dadanmaya başladım. Zara'ya girdim. Hatta onunla ilgili Instagram'da bir Reels çektim. Almak istediğim 2-3 parça şey var oradan da ama şimdi gösteriyorum size <laughs> alışverişimi, şunu ayakkabılarımı. Bunları aldıktan sonra <laughs> bir şey almaya yüzüm tutmadı açıkçası. Balenciaga'nın şöyle, yani uzun zamandır istiyordum bunları. Ne olur linç yemek istemiyorum. Ne olur, çok pahalı. Hatta bu benim bu kadar çok para verdiğim ilk dünya markası ürünüm diyebilirim. Bir de Prada'nın bir çantası var bende ama onu ben kendi kazandığım parayla almadım. Eski çalıştığım şirketteki patronumuz yılbaşında yeni yıl hediyesi olarak tüm şirket çalışanlarına, yani bayanlara, kadınlara öyle bir çanta almıştı. Prada'dan öyle bir çantam var bir de. Onun haricinde dolabımda böyle dünya markası ürün yok. Yani işte Zara, Mango falan o tarz takılıp bir şeyler alıyorum ben. Dediğim gibi böyle çanta tutkunu da çok değilim. Yani çantaya da öyle çok para vermem. Ama ayakkabı benim hassas noktam. Gerçekten çok seviyorum ayakkabıları. Bunun klasik modellerini de daha sonra bu trek modeli diyorlar buna böyle, yani böcek gibi, böceğe benzetiyorlar bu ayakkabıları. Böyle bir ayakkabı çıkardı Balenciaga. Hatta numarasını bulamadım. Bir daha da İstanbul'a daha sonra giderim falan diye böyle galiba bir de zam falan gelecekmiş tekrar. Bir daha yakalayamam falan diye çok korktum hatta. 39 giyiyorum normalde. 40 numarası kalmıştı sadece. Onu aldım. Ama kalıbı biraz küçük. Bu da ayağıma tam oldu. Yani hiç öyle büyük büyük olmadı. Biraz kaba bir ayakkabı. Beğenenleriniz olabilir ama beğenmeyenleriniz de çok olacaktır eminim. Ya da ona o kadar çok para verdin mi falan filan diyebilirsiniz. Ama böyle uzun zamandır gerçekten istiyordum. Biriktirdim ettim. Ve aldım. Yani bunları gerçekten çok seviyorum. Bunun da ayakta duruşunu vesaire şuraya bir yere fotoğraf olarak bırakırım. Başka bir şey almadım. Tam videoyu kapatmıştım ki <laughs> bunları araya sıkıştıracağım. Unutuyordum. Çok güzel takılar aldım. Nereden aldığımı da söyleyeceğim size. Oranın da internet sitesine girip bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzeller. Daha önce de bir şey aldım. Hiç kararma vesaire yapmadı. Gerçekten kefil olabilirim. Benim ellerim çok güzel değildir. Yani böyle parmaklarım kalın, tombiş tombiş, böyle ördek elliyim bir de. Ama yani yüzük hiç takmam normalde ama çok beğendim. Bir de böyle hani Güzel duruyor ya, almak istedim. Ben de yüzük takayım dedim yani. Şöyle 4 tane yüzük aldım. Şöyle takıp göstereyim mi size? Şöyle bir S harfi aldım. Çok güzel duruyor ya. Bunu kombinasyon amaçlı şöyle. Ben buna aşık oldum diyebilirim bakın. 90'lı var mı aranızda? 1990'ların çocukları. Şöyle 1990'lı bir yüzük aldım. Netlemiyor ya. Ay, bu da çok güzel, çok şık. Bir de şöyle mavi, şöyle bir yüzük aldım. Şunu biraz açalım. Bakın. Çok tatlı değiller mi? Çok güzeller. Gerçekten daha önce bir küpe almıştım oradan. Bir de kolye. Sıfır kararma. Ya tabii ki şimdi gümüş bile kararıyor. Hani böyle terlediğinizde vesaire işte şu arka kısımları vesaire bir süre sonra veya parfüm sıkmayın. Ben dikkat ediyorum parfüm sıkmamaya. Onlar öyle bir şey demiyor. Parfüm sıkabilirsiniz diyor ama ben yine de daha uzun ömürlü kullanmak için dikkat ediyorum yani. Bu yüzükle de gidip ellerimi şapur şupur sabunlu suyla yıkamam yani. O zaman da kararmaz. Sahibi de çok tatlı bir kız. Yani kombinasyon amaçlı mesela yüzükten çok anlamadığım için ondan yardım istedim. Gria aksesuar diye geçiyor. Ekleyeceğim buraya. Instagram'dan bakabilirsiniz. Bir de şöyle bir çift küpe aldım. Şöyle şurada taşları var. Şöyle yıldız. Bakın tasarım çok tatlı. Bunu da biliyorsunuzdur zaten. Gülşah'ın takı tezgahından aldım. Şunu çıkarayım bir. Böyle bunu takayım. Çok tatlı duruyor değil mi? Böyle bunun yanına bir küçük küpe daha takıp şöyle. Şunu da şuraya ortaya takıp böyle güzel kombinasyonlar yapılır bununla. Çok hoşuma gitti benim bunu. Bunu da Gülşah'ın takı tezgahından aldım. Onun sayfasını da eklerim şuraya. Ona da bakabilirsiniz. İstanbul'dan aldıklarım bu kadar. Bunları denemeli mi çekseydim acaba? Sanki video çok kısa oldu gibi geldi bana. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu İstanbul videosunda bir daha gördüm ki böyle gerçekten kemikleşmiş bir izleyici kitlem oluşmaya başlamış böyle ufak ufak. Gerçekten böyle hani isimlerinden artık tanıyorum ediyorum. Böyle bana çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Beni çok motive ediyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim size.
Bu ara birazcık bir de sıkıntılı bir süreçteyiz. Aliş çok huysuz. Hem diş problemimiz var hem böyle geçmek bilmeyen mantarlaşmış bir pişik problemimiz var. Çok canı yanıyor, çok ağlıyor. Mesut bir yandan korona ile korona olmama arasında gidip geliyor. Yani şöyle bir arkadaşı pozitif çıkmış, temaslı gözüküyor şu an. Gitti test yaptırdı, negatif çıktı. Ama şu an koronanın bütün belirtilerini de taşıyor. Yani hasta yatıyor. Ama negatif çıktı testi. İşte arıyorlar falan, hani nasılsınız vesaire diyorlar, işte negatif çıkmışsınız. Hani bir şeyiniz var mı? Mesut diyor evet var yani ben kendimi kötü hissediyorum vesaire. He, ama negatif çıkmışsınız <laughs> tamam deyip kapatıyorlar falan. Olmadı pazartesi gidip bir daha test yaptıracak. Çünkü iyi hissetmiyor kendini. Bütün belirtilerini taşıyor dediğim gibi ama negatif çıktı teste. Ama biz yine de önlemliyiz tabii, böyle hani uzak duruyoruz evde falan. Bir o, bir Aliş falan böyle biraz yorgunum, biraz modum, moralim bozuk açıkçası. Neyse uzatmayayım lafı daha fazla. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.